Hem tarihi zenginlikleri hem de doğal güzellikleriyle dikkat çeken bir yerleşim yeri olan Yatağan, özellikle yöresel el sanatları, tarihi kalıntıları ve doğal güzellikleriyle ziyaretçilerine unutulmaz deneyimler sunmaktadır. Tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olan Yatağan'da tarihi kalıntılarda net bir şekilde görülmektedir. Özellikle Roma döneminden kalma kalıntılar Yatağan'ın tarihi dokusunu yansıtmaktadır.
Yatağan çok kadim bir yerleşke. Eski adıyla Leyne, yeni adıyla Turgut, Bozüyük, Eskihisar, Yatağan ilçemizin en kadim yerleşim yerlerini oluşturmaktadır. Şu anda da Eskihisar Antik Kenti, Stratonikeia'dayız. Burası 3000 yıllık bir antik kent. Karya Kralı'nın eşine ithafen kurulmuş bir antik kent ve kutsal bir yolla da Lagina kutsal kentine bağlanıyor. Lagina, Hekate tanrıçasına atanmış dünyadaki tek antik kenttir. Yani Apollo tapınağı vesaire her yerde birçok bulunurken Hekate cadıların tanrıçası olarak bilinir. Oraya ithafen kurulan tek kutsal alan olarak Lagina bulunmaktadır ve aralarında kutsal bir yol vardır Lagina ile Stratonikeia'nın. Stratonikeia ve Eskihisar'ın şöyle bir güzelliği var. 3000 yıldır burada yaşam sürekli devam etmiş. Ülkeler kurulmuş, medeniyetler değişmiş ama burada yaşam hiçbir zaman sönümlenmemiş. Sürekli yeni formunda devam etmiş. En sonunda da hala köyümüzün çeşitli yerlerinde yaşayan insanlarımız bulunmakta. Burası 3000 yıllık tamamıyla mermerden oluşan bir antik kent. Dünya üstünde A'dan Z'ye her şeyin mermerden oluştuğu bir antik kent bulunmamakta. Farklı yapı taşları da kullanılmıştır ama bu antik kentin en büyük özelliği tamamen mermerden oluşmasıdır. Yatağan gerçekten bir mermer maden yatağı aynı zamanda. Kömüründen, mermerinden, feldispatından tutun tüm maden yatakları burada zuhur etmiş. Çok kıymetli bir ilçemiz.